Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Özge Gürel'den yepyeni, en özel ve en muhteşem kareleri yine her zaman olduğu gibi sizler için düzenleyip sunmaktayım. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Özge Gürel Türkiye'de sinemalarda, filmlerde ve dizilerde başrol oyuncusu ve her zaman oyunculuğuyla, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de Özge Gürel ve Can Yaman sevenler için birbirinden özel ve güzel kareleri her zaman olduğu gibi sizlere sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.